İskenderun'da hafta sonları sokağa çıkma yasaklarının bulunduğu zamanlarda başlayan uçurtma yarışmaları yerini rekabete bıraktı. İskenderun Gültepe mahallesinde 4 metre büyüklüğünde uçurtma yapıldığını duyan Sakıt mahalle sakinleri 15 kişilik kurdukları ekiple 12 metrelik dev uçurtmayı yapmak için harekete geçtiler. Uçurtma ile ilgili haber ekibimize açıklama yapan Yusuf Balkaya, yoğun bir çalışma gerçekleştirdik. Bazı arkadaşlarımız 4 metre uçurtma yaparak uçurmaya çalışıyorlar. Biz de Hatay'ın en büyük uçurtması 12 metrelik bir uçurtma yaptık. İnşallah uçurabiliriz dedi.
Bu uçurtma işi rekabet işine döndü. Gültepe'den bazı arkadaşlar 5-6 metre uçurtma yapıp havalandırdılar. Biz de İskenderun'un en büyük 12 metre uçurtmasını yaptık. Hepimiz deneyeceğiz, inşallah kalkar.
Kaç gün?
2 gün boyunca uğraştık bu uçurtmayla. İnşallah emeğimiz boşa çıkmaz. 6-7 kişi uğraştık uçurtmayı yapmayla.
Mahalle geneli falan.
Hayırlısı olsun. İnşallah emeğimiz boşa çıkmaz.
12 metrelik dev uçurtmayı uçuş alanına götürmek için de pikap kiralandı.
Bak buradan destek. İçinde otur sen.
Geleyim mi?
Dur, dur. Hadi kazamız mübarek olsun.
Can abi depe tarafına mı alak aşağı mı koyalım?
Uçuş alanında uçurtmanın son hazırlıkları tamamlandı ve rüzgar beklenmeye başlandı.
Gel gel Gökhan abi.
Sen tut da uç. Guinness Rekorlar kitabını yazmalılar bence. İskenderun'un en büyük uçurtması 12 metre.
Her rüzgar geldiğinde kaldırılmaya çalışan uçurtma biraz havalandıktan sonra yere düştü. Bu kadar emeğin karşılığını almak için tekrar harekete geçen mahalle sakinleri birçok kez uçurtmayı tekrar uçurtmak için yoğun çaba harcadılar.
Ver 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 ver. Ver ip ver ip ver.
Böyle olmaz abi. Bekle orada.
Altında kaldı.
Bekle orada.
Getir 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 hemen çevir. Çevir abi.
Çık altından.
Kaldırak hemen böyle.
Gördün gördün.
Öbür taraf.
Uçurtma yapımında öncülük yapan Fuat Gökalp ise çok çaba harcadık ama hem rüzgar hem de ip bize destek olmadı. Şimdilik bu uçuşu istediğimiz gibi yapamadık. İnşallah daha iyisini hazırlayıp geleceğiz dedi.
Yaptık. 15 kişilik bir ekiple uçurtmamız hazırdı. Fakat rüzgar kesik kesik geldiği için uçurtmamız kalktı ama tam rüzgar olmadığı için havalandıramadık.
İp mi koptu?
İpimiz de çürük değil ama rüzgara karşı dayanıklı değildi.
Uçurtmanın büyüklüğünden dolayı ip yetişmiyor yani ip gücü yetmiyor ipin.
Daha bir kalın ip olacak. Aynen.
İp koptu 4-5 sefer ip koptu.
İpimiz koptu. Rüzgar kesik kesik olduğu için dengesizlikler oldu. Çok uğraştık ama aksaklıklar olduğu için uçuramadık.